Bu parçaya göre bir, iki, üç hayat kesitlerinden hangileri birinci tip insan örnekleri içerir? Hayatta iki tip insan vardır. Birinci tip insanlar her şeye rağmen mücadele ederek hayallerini kovalayanlar ve ikincisi hayalleri olup da mücadelelerini yitirenler. Evet, birinci tip insanın özelliği verilmiş ve parçalarımızı incelediğimizde üçünün de buna örnek olabileceğini görmekteyiz. Birincisinde Rowling, yani Harry Potter serisinin yazarı, bir takım zorluklardan sonra amacına ulaşmıştır. İkincisinde Stephen King aynı, aynı şekilde bazı zorluklara aşmış, bunlarla mücadele ederek amacına ulaşmıştır. Üçüncüsünde Jim Carrey aynı şekilde bir takım zorlukları yaşamış ve Salak ile Ev filmine örneğin hayallerine kavuşmuştur. Dolayısıyla üç parçada buradaki insan tipini karşılar. Cevap E'dir. Bu parçadan yola çıkıldığında gecekondu yaşamında aşağıdaki duygu ve durumlardan hangisine rastlanmaz? Adalete rastlanır. Bir kere evler ve insanlar yan yana birbirine eşit şartlarda yaşardı. Adaleti gösterir bu. Samimiyet de vardır. E, komşu evlerde neler olur biterdi bilirdi insanlar. Yani herkes birbiriyle samimiydi. C. Paylaşım demiştir ki bir tabak yemek komşu evlere götürülürdü. Bu da paylaşımı gösterir. Beraberlik de vardır. Parçanın devamında aslında bu vurgulanmış. Çocuklar komşu annelerin evinde büyürdü neredeyse. Kapı önlerinde, çit başlarında avlulardan e, sarkıp hal hatır soran, sorardı e, kadınlar ve erkekler birbirlerine. Bu da birlik ve beraberliği gösterir. Ama tartışma yoktur parçada. Cevap E'dir. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılır? B, C, D ve E'ye kesinlikle ulaşılabilir diyemeyiz. A'ya ulaşmak mümkün. Bakınız, her eski belli bir tamirden geçirildiğinde antika değeri kazanır düşüncesi değer kaybıdır. Değer kaybını görmekteyiz parçamızın sonunda. Öncelikle bunun temeline bakalım. Genel olarak eski, döküntü olan ve bir biçimde geçmişin güzelliğini ve tarihsel derinliğini taşıyan her eşya orasından burasından az buçuk tamir görerek, bakınız tamirden geçirilme, sonra e, bu pazarda antika adını alıyor. Yani antika değeri kazanıyor. Antika eşya değeri üzerinden işlem görüyor ve serbest piyasa kurallarınca çeşitli fiyatlarla oluşturulmuş bu yana bu yalan pazarında değerinin çok üstünde rakamlarla satılabiliyordu. Böylelikle eski eşya ile antika arasındaki fark anlam ve değer kaybına uğradığı gibi daha da önemlisi değer kavramı değer kaybına uğruyordu. Demek ki A'ya kesin olarak ulaşmaktayız. Cevap A'dır.
Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi yazarın beğeni ya da kişisel düşüncesi ön planda değildir? Hangisinde? bir. Belçika denince akla ilk olarak tarihi dokusuyla ön plana çıkan, kanallarıyla Venedik'i andıran ve Orta Çağ mimarisinin en güzel aynası olan Bruges şehri geliyor. Bunlar tamamen yazarın kendi kişisel düşüncesi. Başkasının aklına başka şey gelebilir ve en güzel aynası ifadesi kişiselliği gösterir. iki. Bruges popüler seyahat rotalarından biri olmasa da yeni yerler keşfetmeyi seven kişiler için liste başına alınması gereken bir şehir, yine cümleyi sarf eden kişinin kendi görüşü. üç. Özellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında Bruges yaz aylarına göre bambaşka bir kimliğe ve güzelliğe bürünüyor. Bu beğeni de yine parçanın yazarına ait. dört. Şehrin orta çağdan kalma mimarisi tümüyle korunarak günümüze taşındığından e, sokaklarından evlere kadar her bir köşesi o çağda kalmıştır. Evet, burada nesnellik hakim, yani e, tarihi olarak e, eserlerin korunduğu, dolayısıyla e, her bir köşenin o çağda kalması, yani geçmişi, orta çağı anlatması, yansıtması. Bu kendi görüşü değildir. beş. Bruges tarihi dokusunun yanı sıra sanatsal hazineleri ile de dikkat çekiyor. Sanatsal verilere hazine benzetmesi yine kişinin kendi görüşüdür. Cevap D'dir. Bu metinde boş bırakılan yere numaralanmış cümlelerden hangileri getirilebilir? Boşluğa sadece birin gelmesi mümkündür. Parçada savunulan görüşe bakarsak, insanların e, sadece bir işte uzmanlaşayım, her şeyi yapacak durumum yok şeklinde bir serzenişi, yakınması aslında kişinin kendisini kandırmasıdır. Parça bunu savunuyor. Örneğin e, bizden on kat, bin kat e, çok bilenler var. Durmuyoruz onlar üzerinde, omuz silkiyoruz onlara. Yüzlerce alana el uzatıp yüzlerce konuyu öğreneceğine bir tek alanda çalış, onun e, konularını derinleştir, daha iyi diyoruz. Ve bu bir aldatmaca bizim açımızdan. Halbuki birbirinden ayrı alanlar değildir o yüzlerce alan. Birbirine bağlıdır o konular diye devam ediyor. Dolayısıyla boşluğa bir gelmeli. Bakınız, bu aslında kendimizi avutmak içindir ya da tembelliğimizi bastırma bahanemiz de olabilir. Cevabımız A'dır. Bu parçada asıl anlatılmak istenen düşünce numaralanmış cümlelerin hangisinde verilmiştir? Parçanın geneline bakarsak öncelikle teknolojinin bir takım kolaylıklar, özgürlükler sunuyor gibi görünmekle beraber insanın hayatının yönlendirmesi söz konusu edilmiş ve bu açıdan parçayı toparlayıcı cümle dördüncü cümledir. Teknolojinin sağladığı özgürlük ve kolaylık aldatmacasında mesele bir şeyin çok seçeneğinin olması değil, doğru seçeneğin bunlar arasında olmadığının bilinmesidir. Yani özetle parçada verilmek istenen mesaj bu. Cevap D'dir.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Karşılaştırma, karşılaştırma görmek mümkün. Osmanlı mimarisi de dünyanın en büyük mimarilerinin başında gelir. Bu bir karşılaştırma. B. Bilgi cümleleri parçanın neredeyse tamamında mimari, özel olarak da kubbe mimarisi hakkında bilgi verilmiş. C. Terimsel sözcükler, mesela kubbe mimarisi veya gotik mimarisi, bunlar terimsel sözcüklerdir. Eleştirel cümlede vardır. Örneğin ne var ki dünyaca ünlü bu mimarilerin hemen hepsi birbirinden esinlenmiştir. Yani bir bakıma birbirine taklit etmiştir diye eleştiri vardır. Ayrıca bu geçmişteki ve günümüzdeki mimarimizi kıyaslama açısından iyi fakat acı bir örnektir. Bu da bir eleştiridir. Benzetme ögeleri kullanılmamıştır. Cevap E'dir. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine kesinlikle ulaşılamaz? A. Orhan Veli'nin ölümü aslında bir bakıma Garip şiirinin de ölümüdür. Orhan Veli'nin ölümünden sonra Melih Cevdet Anday gibi diğer garipçiler yazmaya devam etti. Ancak onların bazı dergilerde esamesi okunmuyordu. Yani hiçbir etkileri yoktu. Dolayısıyla Garip şiirinin de bittiği söylenebilir. B. Garip şiiri sokaktaki insanın sıradan hayatını anlatır. Sıradan insanın somut hayatına işaret eden garip şiiri diriltiyordu. Demek ki bu da söylenebilir, ulaşılabilir. C. İkinci Yeni şiirinde herkesin söyleyemediği vardır. Ancak ikinci yeni garibin açtığı yolda devam edenin değil de bastırılmış olanın diliyle herkesin bildiği ama söyleyemediğini söyleme cüretiyle dediğine göre bu da ulaşılabilecek bir yargı. D. İkinci Yeni şiiri garip şiir şairlerinin dillendiremediğini söyleme cesareti gösterir. Buna kesinlikle ulaşamayız. Bakınız. Ancak ikinci yeni garibin açtığı yolda devam edenin değil de bastırılmış olanın diliyle herkesin bildiği ama söyleyemediğini söyleme cüretiyle yaşanan mutsuzluğun itirafıyla şiirler kaleme alıyordu ki bunu demek ki kesinlikle söyleyemeyiz. E. Garip akımı karşısında duygularını bastıranların tercümanı ikinci yeni şiiridir. Evet bakınız, ancak ikinci yeni garibin açtığı yolda devam edenin değil de bastırılmış olanın diliyle ifadesini görmekteyiz ki buna da ulaşabiliriz. Cevap D'dir. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi edebi dilin özellikleri arasında sayılamaz? A. Sözcüklerin gerçek anlamının dışında kullanılması. Evet, bu söylenebilir. O sebeple edebi dil önemli ölçüde yan anlamı üzerine kurulmuş bir ifade biçimidir. Ayrıca edebi dil sembol, alegori, mecaz, teşbih, istiare, kinaye gibi sanatlar veya doğrudan doğruya sanatkarın ifade biçiminden kaynaklanan belirsizliklerle doludur. Yani gerçek anlam dışında kullanılması. B. Kullanılan, e, kullananın ifade tarzının belirsizliklerini taşıması. Evet bakınız, e, sanatkarın yani kullananın ifade biçiminden kaynaklanan belirsizliklerle doludur. Bu da sayılabilir. C. Doğal dilden sapmış olarak değerlendirilmesi. Bu noktada edebi dili, dili bir anlamda tabii dilden yani doğal dilden bir sapma olarak değerlendirmek de mümkündür.
D. Günlük ve bilimsel dilin yanında eksik görülmesi. Bu sebeple günlük dil ve bilimsel dile göre bazı bakımlardan kusurlu ve noksan görülebilir. E. Bazı dil uzmanlarınca doğal dile tercih edilmesi. Bunu sayamayız. Cevap E'dir. Bu parça numaralanmış sorulardan hangilerine cevap niteliğinde yazılmış olabilir? Burada parçamızı ve sorularımızı incelediğimizde sadece birin cevabını bulmaktayız. Sanatınızı bir oyun gibi algılamanız aslında hayatı bir oyun gibi algıladığınızdandır dersek doğru olur mu? Evet e, gibi bir cevap almaktayız. Bakınız, anlam derinliğinin kavranamadığı ilk aşamada bu soruda cevabı da önemsenmeyebilir. Ben sanatı ciddi bir uğraş gördüğüm için oyuna benzetiyorum. Yani oyun gibi algılıyorum. Oyunu ciddiye aldığım için onda sanatsal espriler, derinlikler görüyorum. Samimiyetimi teyit etmek için hayatı oyun ciddiyetiyle yaşadığımı, sanatsal çabamı her bir oyun coşkusu ve ciddiyetiyle sürdürdüğümü söylemekte sakınca görmem. Evet, görüldüğü gibi bu sorunun cevabını almaktayız. İkiye bakalım. Sanatın ciddiyetini verdiğiniz eserlerdeki oyun kurgusuyla kırdığınız fikri doğru mu? Böyle bir ifade olamaz. Tam tersine oyun ciddidir ve sanat da ciddidir şeklinde yaklaşımdan dolayı bu uygun değil. üç. Eleştirmenlerin sizin sanatınızı ciddiyetsiz bulması sanatınızın kurgusallığını oyunlaştırmanızdan, oyunlaştırmanızdır desek doğru olur mu? Yine uygun değil. Demek ki yalnız birin cevabını alabiliyoruz parçadan. Cevap A'dır. Bu parçadan Zweig'in eserleriyle ilgili bir, iki, üç, dört, beş çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Birincisi, okuruna keyif veren bir üslupla yazdığı. Hakiki bir Zweig okurunun baş edilmez çelişkisi, onun üslubunun erişilmezliği karşısında olağanüstü bir hazla sarsıcı bir ızdırabı aynı anda yaşamasıdır, yaşamaktır. Evet, görüldüğü gibi keyif veren bir üslup vardır. iki. Okurunu etkisi altına alarak onu iradesiz kıldığı. Zweig okumaya başladığınızda iradenizin dizginlerini büsbütün yitirir ve deli bir ırmağın akışına kapılmış tahta parçası gibi onun götürdüğü yere doğru sürüklenirsiniz. Bunu da söyleyebiliriz. üç. Akıcı bir tarzda eser oluşturduğu. Evet, bakınız, deli bir ırmağın akışına kapılma, yani kolay okuma, akıcı okuma, buna da ulaşırız. dört. Çelişkiler ve zıtlıklar yaşatan bir tarzı olduğu. Hakiki bir Zweig okurunun baş edilmez çelişkisi, onun üslubunun erişilmezliği karşısında olağanüstü bir hazla sarsıcı bir ıstırabı aynı anda yaşamaktadır, yaşamaktır. Yani bir haz, bir ızdırap, çelişki gibi. Dolayısıyla buna da ulaşmaktayız. Bu da yapılabilir. beş. Fantastik anlatım ve içerik tercih ettiği. Bunu söylemeyiz. Sadece burada geçen Olimpos ifadesinden bu çıkarılamaz. Cevap E'dir.
Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine nokta nokta cümlesi getirilirse anlamca bir bütünlük sağlanır. Bakınız, feminist politika baskıyı sona erdirmeyi, barış ve adalet içinde yaşamayı hedefler. Feminizm herkes içindir ifadesi dikkat çekicidir. Parçada zaten feminizmden bahsedildiğini anlıyoruz ve bu konuda geliştirilen politikalardan bahsedilmiş. Biz bu cümleyi beş numaralı yere getirmeliyiz. Devamına bakarsak feminist politika baskıyı sona erdirmeyi, barış ve adalet içinde yaşamayı hedefler. Feminizm herkes içindir ifadesi dikkat çekicidir. Bu açıdan bakıldığında feminizm aslında her birimizin, bakınız herkes yani, hayatını değiştirecek olan sihirli bir değnek gibidir. Demek ki bu cümle beşe gelmeli. Cevap E'dir. Bu parçada Saint Pierre Han'la ilgili sorulardan hangisine cevap yoktur? A. Kim tarafından, hangi tarihte ve kim için yaptırıldı? Bunun cevabı var. bin yedi yüz altmış sekizde yapımına başlanmış, bin yedi yüz seksen dörtte yapımı bitmiş. İstanbul'da Fransa elçisi olarak görev yapan Comte de Saint-Priest, e, Fransız tüccarları için inşa ettirmiş. Evet, cevaplarımızı bulduk. B. Görkemli olmasına hangi özelliğine borçlu olduğu, yapının tamamı şimdiki heybetini yani görkemini kesme taştan yapılmış olmasına borçlu. C. Yıllar içerisinde hangi amaçlarla kullanıldığı, ünlü Fransız yazar André Carnier e, üst katında doğmuş. Yıllar sonra da Han Osmanlı Bankası'na, Osmanlı'nın ilk barosuna ve İtalyan Ticaret Odası'na ev sahipliği yapmış. Bunu da cevapladık. D. Şu anki durumunun nasıl olduğuna, şimdi ise bu koca han yalnız albüm kapaklarına fon. Yani e, burada da harap bir vaziyette olduğu anlatılıyor. Dolayısıyla bunun da cevabı var. E. Hangi tanınmış kişilerin burada toplantılar ve sohbetler yaptığı? Kim bilir burası hangi sohbetlere şahit oldu? Yani e, kimlerin sohbet yaptığını geçtik. Tanınmış kişilerin de ifadesi geçmiyor. Demek ki bunun cevabı yoktur. Cevap E'dir. Bu parçadan numaralanmış cümlelerden hangisi paragrafın anlam akışını bozar? bir. Ben şiirinin hakkını teslim etmekle ve o belde şairini Türk şiirinin geçen yüzyılın başındaki büyük dönüştürücüsü olarak görmekle birlikte Haşim'i Türk nesrinin en büyük ustalarından biri sayarım. Yani şiir tamam ama bir de Türk nesrinin yani düz yazısının en büyük ustalarından biri. iki. Yazdıkları topu topu küçücük bir kitaba sığacak hacimde olmasına rağmen ironik üslubu, dikkati, ayrıntıları anlatmaktaki ustalığı ile Haşim benzersiz bir düz yazı ustasıdır ve denemeciliği, seyahatname yazarlığı şiirinin gölgesinde kalmıştır. Yani bir ve iki birbirini tamamlayan cümleler. üç. Paris, Frankfurt yahut hiç'i okuduğunuzda bize göre ve Gurebahane Laklakan'ı karıştırdığınızda onun kaleminin dokunduğu insanların, nesnelerin yahut şeylerin nasıl büyüleyici bir hal aldığını görürsünüz. Eserlerinden, düz yazı eserlerinden örneklerle bu tezi destekliyor hala.
dört. Evet, Haşim, Türk neslinin kendine mahsus rengi olan usta yazarlarından biridir ve üzerinde durulmayı, düşünülmeyi hak beklemektedir. Yine bakınız aynı düşünce devam ettiriliyor. beş. Tüm şiirlerinde aruz ölçüsünden ve halkın anlayamayacağı kadar ağır dilinden vazgeçmeyecek kadar da benimsediği yolda iddialıdır. Görüldüğü gibi burada e, şiirlerine geçiş yapılmıştır. Yani aslında bir, iki, üç, dörtte düz yazılarında söz edildi. Burada ise şiirine geçiş yapıldı ve kapalı bir anlatımı tercih ettiği yazıldı. O halde beş akışı bozmuştur. Cevap B'dir. Bu parçanın anlatım için aşağıdakilerden hangisi söylemez? Parçada Rumeli Hisarı hakkında bilgi verilmektedir. Dolayısıyla açıklayıcı anlatım, bilgi verme ve nesnel cümlelerin ağır basması söylenebilir. A'ya baktığımızda örtülü anlatım cümlelerine yer verilmiştir. Yani açıkça söylenmeyen ama arkadan anlaşılan anlatım. Bakalım. Rumeli Hisarı savaş amacıyla inşa edilse de bu yapının sanatsal değeri göz ardı edilemez. Yani sanatsal değeri de vardır. Devam. Bu hisarın mimari özelliklerine baktığımızda karşımıza öncelikle bu yapının on altı burçtan meydana geldiği bilgisi çıkmaktadır. Öncelikle bu bilgi varsa ardında başka bilgiler de vardır. Demek ki bunlar örtülü anlatımı gösterir. E'ye baktığımızda kanıları çürütmek yazarın erekleri arasındadır. Burada bir kanı çürütme derdi görmüyoruz. Dolayısıyla cevabımız E'dir. Bu parçadan numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra kitabı bitirdiğimizde bir yerde Capote'un ben doğayı genel olarak değil özel olarak severim sözünün ne anlama geldiğini anlıyoruz. Cümlesi getirilirse anlamca bütünlük sağlanır. Parçayı okuduğumuzda Truman Capote'un Yerel Renkler adlı kitabından söz edilmekte ve bu kitabın içeriğiyle ilgili bilgi verilmekte. Örneğin kitapta New Orleans, New York, Brooklyn, Hollywood, Haiti, Venedik, Roma, Londra, Paris, Tanca'yı anlatıyor yazar. Aslında anlatmıyor, bir sanatçı tavrıyla sezdiriyor. Beşe baktığımızda o koca kentten öyle küçük ayrıntılar, öyle insan tipleri, o insanlara ait öyle hareket ve sözler seçiyor ki bir cümlede bütün kentin ruhunu kavratıyor bize, size. Yani biz kitabı bitirdiğimizde ifadesinden hareketle bunun son cümle olması gerektiğini düşünüyoruz parçada. Doğal olarak beşten sonra bu cümle gelmelidir. Cevap E'dir. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. İçeriği boş, hiçbir şey vermeyen ama hoş vakitler geçirten bir kitap yazanlar genellikle belli bir grubun yazarıdır. Evet bakınız, her ülkemizdeki gibi belli grupların destekleriyle ifadesinden sonra size içeriği boş, hiçbir şey vermeyen ama hoş vakitler geçirten bir kitap vermekten ileri gidemezler bunlar. Demek ki buna ulaşırız. B. Belli grupların desteğini arkasına alan yazarların üretiminde bir sığlık olacaktır. Bakın ne kadar sığ olabileceğinin örnekleri bunu karşılar. C. Gerçek manada entelektüel denen yazarın kelime dağarcığı da o oranda geniştir. Bununla ilgili bir ifade geçmiyor parçada.
D. Gerçeği veya var olanı içermeyen eserler hoş vakit geçirmenin ötesinde bir anlam taşımaz. Evet, bakın bunu da söylemek mümkün az önceki cümleden. Size içeriği boş, hiçbir şey vermeyen ama hoş vakit geçirten bir kitap vermekten ileri gidemezler ifadesini görmekteyiz. E. Yazara göre değişen var olanı içeren eserler içeriği boş ve hiçbir şey vermeyen eserlerdir. Evet, içeriği boş, hiçbir şey vermeyen eserler ve devamında çünkü gerçek yoktur o kitabın içinde veya var olan yazara göre değişmiştir. Buna da ulaşmaktayız. Cevap C'dir. Bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Diyalogumuzu ve seçeneklerimizi incelediğimizde boşluklara A'daki sorular gelmelidir. Verilenlerin kalıcı hale gelmesi için okul idaresi olarak sizin yapabilecekleriniz nelerdir? Öğrenci müdür diyaloğu. Müdür, eğitim programımızdaki eksiklikler gerçekçi bir gözle tespit edilip gerekli çalışmalar yapılmalı. Yani yapılacaklar sıralanıyor ama baştaki kısma bakalım. Başka türlü bilgiyi sadece ezberliyoruz. Bu ne demektir? Kalıcı olmuyor demektir. Size öğretmiş olmuyoruz. Bu da üretimimize doğrudan yansıyor. Demek ki ilk soru uygun. İkinci soruya bakalım. Eğitimde lise seviyesine bir reform yapmak, yani mevcut anlayışı değiştirmek ne derece yarar sağlar? Müdürün cevabı, bunun ilkokuldan başlaması ve tüm kademelere yayılması gerekiyor. Ancak bu şekilde sonuç alabiliriz. İlkokuldan itibaren uygulayacağımız değişiklikler insanlara küçük yaşta araştırmanın, öğrenmenin önemini kavratacaktır. Bireylerde bir alışkanlık haline gelecektir bunlar. Yani lise seviyesine bir reform yapmak, yani mevcut anlayışı değiştirmek ne derece yarar sağlar? Burada ilkokul seviyesine indirilmiştir mesele. Dolayısıyla bu da uygundur. Cevap A'dır. Bu parça ikiye bölünmek istense numaralanmış cümlelerden hangisi ikinci paragrafın başlangıcını oluşturur? Parçamızı incelediğimizde bir, iki, üçüncü cümlelerde yazarın bir denemesinde Toscanini'nin portresini yazdığını görmekteyiz. Yani belli bir eserinden söz ediyor ama dörtten itibaren bakınız, her denemesi bir müzik parçası gibidir onun, bir müziği icra eder yazarken. Yani bir deneme değil, her denemesiyle ilgili bilgiler verilmeye başlanıyor. Dolayısıyla dördüncü cümleden itibaren ikinci paragraf başlamalıdır. Cevap B'dir. Aşağıdakilerden hangisi Toscanini'yi anlatan yazarın eser özellikleri arasında sayılamaz? A. Sanatını icrada bir savaşçı edası gördüğü sanatçıyı anlatır. Bu söylenebilir. Bakınız, çok savaşçıyı, müzisyenden çok savaşçıyı andıran Toscanini'yi anlatırken ifadesi bunu karşılar. B. Kelimeleri Toscanini'nin kelimeleri yönettiği gibi başarıyla yönetir. Anlıyorsunuz ki aslında kendisi de bir orkestra şefidir, kelimeleri yönetir. C. Konser vericesine müzik parçası nitelikli denemeler yazar. Evet, bakınız, her denemesi bir müzik parçası gibidir onun. Bir müziği icra ederken, eder yazarken.
D. Heyecanlı, dikkatli ve rahatından uzak okura hitap eder. Onu okurken bir konser dinliyor yahut bir film seyrediyor gibi gerilir, coşar ve daima mesut olursunuz. Rahata, rehavete düşkün okurun haz edeceği bir yazar değildir o. Sizi asla sükunete, gevşekliğe terk etmez. Bu da ulaşılır, yani sayılabilir. E. Dinginlik içinde yazdığı yazılarına güncel aktivitesini icra eden okura ithaf eder. Bununla ilgili bir ifade geçmiyor. Cevap E'dir.